Bilgiyi verelim transferle alakalı. Galatasaray Skriniar'la masada. Bu çok net bir şekilde bilinen bir gerçek. Skriniar görüşmeleri sırasında orada Gardi durumunu sordu Asensio'nun Paris Saint-Germain kulübüne. Çünkü son dönemde hiç oynamıyor. Sezon başında Luis Enrique'nin sürekli sahte 9 profilinde oynattığı bir oyuncuydu. 3-4-3 ya da 4-3-3'te. Ama son döneme baktığımız zaman orada hem Gonçalo Ramos'un dönüşü hem Kang-in'in performans sonrası son 5-6 maçtır kulübede. Hiç de oynamıyor. Dolayısıyla Fransız basında bir ayrılık iddiaları var onunla alakalı. Kvara da geldi çünkü. Paris Saint-Germain Napoli'den hani orada bir ayrılık olasılığı gözüküyor. Galatasaray yönetimi bunun farkında, Gardi bunun farkında, bir soruşturma yapılıyor. Yani nedir durum diye, ama gelen yanıt şu şekilde: Asensio şu anda Türkiye'ye gelmeyi düşünmüyor. Takımdan ayrılmayı da düşünmüyormuş. Luis Enrique hani gönderse bile onu takımdan Avrupa'nın 5 büyük liginde kalmak istiyor Asensio. Şu anda gözüken bu ki Paris Saint-Germain kiralamak da istemiyor, oyuncu satmak istiyor. Çünkü dediğin gibi 1,5 yıl sözleşmesi var. Oyuncudan bir gelir elde etmek istiyorlar. Hani şu anda Galatasaray'ın sıcak gündeminde olan bir isim değil ama soruldu, soruşturuldu, olur mu olmaz mı diye. Çok olumlu bir yanıt alınamadı Asensio konusunda. Önümüzdeki dönemde tablo tersine dönebilir mi? Dönebilir. Transferde bunları defalarca yaşadık ama şu an gözüken Galatasaray'ın önceliği değil Asensio. Orada yönetimin farklı öncelikleri var. İşte Mikautadze tarzı öncelikler var ama o da maliyet yüzünden şu anda ikinci plana atılmış gibi duruyor. İşte Amine Gouiri yine Galatasaray'ın şu anda aslında istenen rakamlara çıkabildiği anda alabileceği bir oyuncu gibi duruyor. Elye Wahi yine Galatasaray'ın düşündüğü oyunculardan bir tanesi. Ama şu anda Galatasaray yönetimi net bir adım atabilmiş değil. Ciddi bir bütçe ayrıldı. 20 milyon euro civarında ama istenen oyuncular da yüksek profil oyuncular. Dolayısıyla bir anlaşma sağlanamadı. Ara transferdeyiz. Çok kolay değil oyuncu alabilmek bu dönemde. Ama net bir şekilde ben şunu görüyorum. Galatasaray yönetimi transfer döneminin sonunda büyük ihtimalle belki de tarihin en pahalı transferini yapacak. 18,5 milyon euroluk Sara maliyetinde üstüne çıkan bir rakama bence hücum bölgesine bir takviye yapılacak. Oyuncu kim olur kim olmaz şu an net bir şey söyleyemiyoruz. Çünkü çok fazla aday var. İşte Mikautadze, Gouiri, Elye Wahi, çok fazla isim var Galatasaray'ın gündeminde ama şu anda hani bitiyor denebilecek aşamada herhangi bir oyuncu yok şu an Galatasaray adına.
Biz belki de en çok Skriniar ismini konuştuk. Onunla ilgili şu anda süreç nasıl ilerliyor?
Skriniar olumluya dönmüş durumda şu an biraz daha. Neden olumluya dönmüş durumda? Bir, şimdi en baştan beri Paris Saint-Germain diyor ki oyuncunun 5 milyon euroluk bir ikinci yarı maliyeti var. Bunu siz vereceksiniz. Birinci problem buydu. İkinci problem, Skriniar sürekli Avrupa'nın 5 büyük liginde bir teklif bekliyordu. Bu yüzden de Galatasaray'ı beklemeye almıştı. Bugün geldiğimiz noktada bir, Paris Saint-Germain biraz 5 milyon euroda indirime gitti. 1 milyon eurosunu Onların karşılayacağı bir formül üzerinde duruluyor şu an. Yani 4 milyon euro Galatasaray verecek. 1 milyon euro Paris Saint-Germain verecek. Yönetim buna biraz sıcak bakıyor şu anda. Skriniar tarafında da istediği teklifi alamadı Avrupa'nın 5 büyük liginde. Dolayısıyla şu anda biraz Skriniar'ın rotası Galatasaray İstanbul'a kaymış gibi duruyor. Ben bu hafta çok kritik görüyorum Skriniar transferini. Çünkü yönetime en son şunu demişti Skriniar. İşte bu hafta sonu için süre istemişti. Yani bu hafta sonuna kadar ben yanıtımı vereceğim size demişti. O süre dolacak bu hafta sonuna kadar. Ben cumartesi gibi Skriniar konusunda net bir gelişme bekliyorum. Olumlu olumsuz. Yani ya bu defter kapanacak tamamen ya da Skriniar Galatasaray'a imza atacak. Öyle bir durumdayız şu anda. Hani bundan bir hafta evvel ben bu transferin olasılığını %25, %30 görüyordum. Şu anda %55'lere 60'lara çıkmış durumda olasılığı Skriniar transferinin.
Hemen bir izleyicimizin sorusunu ekrana getireyim. İlkay gelir mi abi demiş.
İlkay mevzusunu kapatalım bence artık ya. Yani gerçekten <laughs> 1,5-2 yıldır hep İlkay, İlkay konuşuyoruz. Tabii taraftar çok seviyor, istiyor. Galatasaraylı bir oyuncu tabii ki.
Bu arada aslında Galatasaray taraftarı çok istiyor falan diyoruz ama biz ne zaman İlkay yayını yapsak altında yorumlarda hep istemiyoruz şeklinde ciddi bir taraftar kitlesi görüyorum ben, okuyorum. Bu yüzden aslında çok da isteniyor mu emin değilim.
Bunları duymak güzel benim için. Taraftar bilinçlenmiş diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten de hani Galatasaray'ın İlkay'a ihtiyacı yok. Yani İlkay çok özel bir oyuncu. Bunu kabul ediyorum. Çok da beğendiğim bir oyuncu. Ama ihtiyaç değil. Yani siz İlkay'ı aldığınız zaman hangi pozisyonda görevlendireceksiniz? Sara'nın yerine mi oynatacaksınız? Torreira'nın yerine mi koyacaksınız? Üçünü zaten oynatamıyorsunuz. Hocanın böyle bir planı yok şu anda. Merkezi üçlemiyor. Dolayısıyla yani çok akla yatkın bir iş değil. Çok yüksek maliyet, yüksek maaş. 32 yaşına gelmiş. Dolayısıyla hani İlkay özel bir oyuncu ama Galatasaray'ın ihtiyacı değil. Galatasaray'ın bir parası varsa eğer merkeze ayırabileceği, ihtiyacı olan oyuncuya gitmesi gerekiyor. Az önce söylediğim o atlet oyuncuyu alması gerekiyor. O yüzden de İlkay transferi şu an bir gündemde yok. Yani City'den ayrılması şu an söz konusu değil. Ki ayrıldı diyelim ki Galatasaray'ın ilgisi mutlaka olur ama bence olmamalı. Umarım olmaz. Ben İlkay transferine çok sıcak bakan bir insan değilim ama gerçekçi olalım. Şu an zaten İlkay'ın ayrılığı da gündemde değil City'den.
Peki o zaman şu an güncel en çok konuşulan ve gelmesi muhtemel olan bir isim yok mu? Size soralım. Çünkü Galatasaray'ın artık bir transfer yapması gerekiyor ki siz de bu noktada Takvim Gazetesi Spor Müdürü olarak <laughs> yoğun istihbarat sahibisiniz. En yakın zamanda gelecek ilk transfer sizce hangi mevki olur ve bir isim var mı?
Yani belki de Galatasaray yönetiminin söylediği gibi çok gizli bir iş yürüyor şu an. Biz farkında değiliz. Biz uyuyoruz şu an. Bilemiyorum ama yani bizim bildiğimiz Skriniar şu anda en yakın isim.
Olabilir.
Yani Galatasaray'a hani anlaşma noktasında %60'lara gelmiş bir transferden bahsediyoruz. Ama hücum bölgesindeki oyuncular için de Galatasaray'ın şu an bitirmeye yakın olduğu bir oyuncu yok. İstenen rakamlara çıkılması halinde yarın gelecek oyuncular da var. Mesela Aminguri transferinde Galatasaray çıksın 18'lere, yarın gelir oyuncu. O durumda transfer. Ya da Elye Wahi'de mesela Galatasaray yönetimi 20'yi versin, alır şu anda oyuncuyu. Ama orada öncelik onlar değil. Mesela bu arada Gabriel Jesus yazılıyor da Igor Jesus denmek istiyor galiba. Hani çünkü Gabriel Jesus sezonu kapattı Arsenal'da. Yani bir yanlışlık var. 2-3 kişi de gördüm çünkü mesajların içinde.
Aynı kişidir muhtemelen.
Gabriel Jesus gelsin diye ya da farklı kişiler miydi bilemiyorum ama Igor Jesus'tan bahsediliyor galiba. Botafogo'nun 9 numarasından bahsediliyor. Onunla alakalı da söyleyeyim. Kulübün beklentileri çok yüksek yani 20 milyon euroların üzerinde. Galatasaray yönetimi de diyor ki ya oyuncu hiç Avrupa'ya gelmemiş, 24 yaşında. Hani bu paraları vermeli miyiz? Bir risk içerir mi? Burada bir kararsızlık var yönetim adına. Yoksa oyuncu beğenilen bir oyuncu, takip edilen bir oyuncu. Scout ekibi olumlu raporladı oyuncuyu ama yani maliyet yüksek ve oyuncu dediğim gibi şüpheler içeriyor, bazı riskler içeriyor. Sanırım ondan bahsediyorlar. Yoksa Gabriel Jesus çapraz bağlarını kopardı, daha yeni sezonu kapattı.
Peki o zaman son kez bir bakıyorum yorumlara ardından Lemina sorusunu gördüm birkaç kere. Onu da sormuş olayım.
Ya dediğim gibi burada Okan Hoca hala orta saha transferi konusunda ikna olmuş değil. Burada şöyle bir gerçeğimiz var. Onu da kabul etmemiz gerekiyor. Bir yabancı sınırı var Galatasaray'ın. Şimdi Hakim Ziyech ve Yusuf Demir'i gönderdiniz. Hani bunları bir şekilde gönderiyorsunuz zaten. Galatasaray bir hücum bölgesine oyuncu alacak. Bir de stoper alacak. Gözüken bu. Ama Nelson'un ayrılığı çok net değil. Yani Nelson'a teklif yok şu anda. Zorla da gönderemezsiniz oyuncuyu teklif yoksa. Nasıl yapacaksınız? Nelson'un belirli bir piyasası var. Yani halen milli oyuncu, Danimarka milli takımının havuzu içinde yer alan bir oyuncu. Dolayısıyla burada Galatasaray yönetimi bir problem yaşıyor. Yani hangi yabancı gönderilecek, nasıl gönderilecek? Merkeze oyuncu alınabilmesi için ekstradan bir oyuncunun gönderilmesi gerekiyor. Icardi'nin sözleşmesi dondurulabilir. Yönetim bunu asla sıcak bakmıyor. Okan Hoca bunu istemiyor. Yani Icardi'ye karşı bunu yapmak yanlış diye düşünüyorlar. Öyle bir düşünce hakim. Dolayısıyla Nelson ayrılmadan Galatasaray'ın 3. oyuncu alması imkansız. Evet, ben de söylüyorum lazım, ihtiyaç ama burada hani biraz da matematiği var işin. O yüzden de Okan Hoca şu anda merkez transferine çok sıcak bakmıyor.